Şimdi birkaç gün sonra Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılı kutlanacak ama böylesine önemli bir günde bir yandan Cumhuriyet'in anlamını, bir yandan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü anlamak herkes için yaşamsal önemde bir konu. on üçüncü yüzyılda kurulup bin iki yüz doksan dokuz, yirminci yüzyılda çöken on Ağustos bin dokuz yüz yirmi Sevr, Osmanlı İmparatorluğu'nda monarşi, yani tek adam yönetimi, Latince mon tek demek, arşi de yönetim demek biliyorsunuz. Tek adam yönetimi, padişah ve teokrasisi, şeriat temelli, İslam şeriatı temelli ve feodalizm, toprak ağalığı olmak üzere böylesi bir şeytan üçgeni. Monarşi, teokrasi, feodalizm. Başka bir deyişle Osmanlı'da egemenlik Halife Sultan'da hem dinsel önder hem siyasal e, e, mutlak egemen, ruhban sınıfında ve toprak ağasında idi. E, Has, zeamet, tımar e, biçiminde Osmanlı toprakları belli vergi gelir karşılığında kiralardı biliyorsunuz toprak ağalarına. E, Cumhuriyet ise halkın egemenliğine dayalı bir yönetim e, biçimi.